beş Şubat yapacağım çalışma. Hatta sizlerle sevgili Funda Hanım'ın bence bu çalışmanın özünü muhteşem anlatan, gösteren görseli paylaşacağım. Suçlu kadın olmaktan özgür kadına olma atölyesi. beş Şubat Kadın Atölyesi. Benim hiç yapmadığım <laughs> ama e, şeyde piyasada çok yaygın oldu kadın atölyeleri. Ama benim kadı, kadın atölyeleri e, olsa olsa bu olurdu. <laughs> Şimdi e, öncelikle bu bir seans olacak. Bu seans İnna Hanım'ın iki bin yirmi dört yılında vermiş olduğu eğitimin kapsamında olan e, dualiteden çıkma algoritması bazında olacak. Ee, duymuşsunuzdur, çok anlattım. Hatta kendi sayfamda da örnek çalışması paylaştım. Ee, bu kaydı zaten herkese açık paylaşacağım için e, tekrar altına link eklerim mutlaka. E, algoritmanın mantığı şu: bizim e, yaşadığımız bazı deneyimler bizim için çok imkanları içeriyor. Ama biz o deneyimleri kabul etmediğimiz, reddettiğimiz için veya o deneyimlerin döngüsünde olduğumuz için, sürekli onları yaşadığımız için enerjiyi almak yerine tüketiyoruz. Dolayısıyla bu algoritmayı T D M beş ötesi iki bin yirmi dört eğitiminde İnna Hanım bizlere öğretti. Bu algoritmayı çok seviyorum. Hatta İnna Hanım'la seri seansları var. Sistemin kaynakları kabul etme, bedenin kaynakları kabul etme gibi gibi seansları var. Dolayısıyla e, bu algoritmayı biliyorsunuz, duymuşsunuz. İşte bu algoritmayı baz alıp kadın olma konusu çalışmak istiyorum. Kadın konusunda iki zıtlık alacağız. Bir, kutsal olma. Yani kadın kutsaldır. Ama bununla birlikte kadın günahkardır. İki zıtlığın, her iki zıtlık bizde de var. Bu zıtlıklarla ilgili yaşadığımız deneyimler, işte ne bileyim kiliseden veya tapınaktan kovulma, adet olduğun zaman asla kabul edilmeme, o kutsal yerlere girememe. Bir taraftan kadın kutsaldır diyorsunuz ama diğer taraftan günahkardır. Ve bu e, günahkar olma durumu kadınlarda suçluluk hissi yetiştiriyor. E, zaten kadınlar suçluluk hissi çok e, açıktır. Anne olduktan sonra özellikle iyi anne olmak, kötü anne olmayayım gibi gibi çok fazla suçluluk var. E çocukların dışında da eş ya da ilişki ya suçluluk e, maalesef ki kadınların eşlikçisidir.
Ee, bilinç, ne kadar da bilinçli olsanız ama içinize baktığınız zaman e, sizi üzen bir olayı değerlendirdiğinizde o olayda mutlaka o olay yüzünden kendinizi suçlu hissedersiniz. Ya işte bu, ben bu olaya nasıl izin verdim? Ben bu hatayı nasıl yaptım gibi gibi suçluluk kadınların sıkça fazlasıyla sıkça yaşadığı duygudur. Dolayısıyla beş Şubat'ta bu konu, bu suç, aşırı suçluluk olma konusu ben e, dualite e, döngüsünden çıkma, kaynakları kabul etme algoritması ile çalışmak istiyorum. Biz e, seans olacak. Ortalama seansın süresi e, kırk ila bir saat arası. Hani bir saat gibi sürecek düşünelim çünkü yoğun bir çalışma. Ve bu çalışmaya katılım bedeli bin sekiz yüz lira. E, bu çalışmaya e, katılabilirsiniz. dönüşüm felsefesi et gmail nokta com adresinden kayıt olabilirsiniz. E, ve artık suçlu kadın olmaktan çıkıp özgür kadın olalım.